Arkadaşlar, bugün hafta sonu ödevlerimden yapacağız. Hangi sayfalar? 25-26. haftalar. Aslında bunu hafta sonu yapsak daha da iyi olur. Yani cuma günü. Cuma günü yapsak daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunları yapacağız. Ben çıkarayım. Heh, tamam, düzelttim. Sağlıklı beslenme. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. Sağlıklı beslenmenin önemi. Handan hep yemek seçiyordu. Annesinin evde yaptığı yemekleri sevmiyordu. Her zaman hamburger, tost gibi yiyeceklerle karnını doyurmak istiyordu. Kola, gazoz gibi asitli içecekler çok hoşuna gidiyordu. Annesi sürekli onu uyarıyordu. Kızım, her türlü besinden yeteri kadar yiyip içmelisin. Yoksa dengeli beslenemezsin. Vücudun dirençsiz kalır. Hasta olursun. Handan annesini hiç dinlemedi. Sağlıklı beslenmediği için hasta oldu. Annesi onu doktora götürdü. Doktor Handan'a vücudunun dirençsiz kaldığını söyledi. Handan'ın hastalığı uzun sürmüştü. Bu nedenle okulundan da geri kaldı. Artık sağlıklı beslenmenin önemini almıştı. Handan her zaman hangi yiyeceklerle karnını doyurmak istiyordu? Hamburger, tost gibi yiyeceklerle karnını doyurmak istiyordu. Cevap bu ama yerimiz kısa olduğu için böyle yazmayacağız. Şimdi şöyle yazın. Hamburger, tostla karnını doyurmak istiyordu. Böyle olabilir. Handan'ın hangi tür içecekler hoşuna gidiyordu? Kola, gazoz gibi asitli içecekler. Bu olmalı. Handan ne için hasta oldu? Zararlı beslendiği için hasta oldu. Doktor Handan'a ne söyledi? Vücudunun dirençsiz kaldığını söyledi.
Diğer sayfaya geçelim. Anlamlı verilen kelimeleri uygun yerlere yazalım. Nokta nokta anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluk. Aile, anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluk. Bu olacak. Nokta nokta eğitim, öğretim faaliyetlerinin yürütüldüğü yer. Eczane gibi. Nokta nokta ilaç satılan yer. Eczane. O doktormuş. Nokta nokta hastalıkları teşhis ve tedavi eden kişi doktor. Bu okulmuş. Yazı yazdığımız araç kalem. Şimdi resimlerin altındaki noktalı yerleri resimlere göre tamamlayalım. Şimdi Emre nokta nokta olmuş. Emre hasta olmuş diyebiliriz bakın. Bir çocuk yatağında yatıyor. Yeni bir nokta nokta istiyorum. Yeni bir kıyafet istiyorum demek. Yeni bir kıyafet bakın. Kafelerdeki nesne sayıları eşitlenecektir. Buna göre nesne sayısı az olan kefeye kaç tane nesne konulmalıdır? Örnekteki gibi yapalım. Sağ kafeye 2 tane armut konulmalıdır. Peki buraya? Buraya peki. Söyleyeyim bakalım. Hadi birkaç saniye bekliyorum. Tamam, süre doldu. Şimdi peki buraya kaç tane elma konulmalıdır? Söyleyeyim bakalım. 15 saniyeniz var. Tamam. Peki buraya kaç tane havuç gelmelidir? Sol mu sağ mı? Peki. Sol mu sağ mı? 15 saniye bekliyorum.
Peki sıra doldu. Peki buraya kaç incir gelmelidir? Sağ mı sol mu? Peki buraya kaç ananas? Sol mu sağ mı? Süre doldu. Ellerim yoruldu. Aşağıdaki tarihleri milli gün ve bayram isimleriyle eşleştirelim. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'dır. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. 29 Ekim Ulusal Egemen Cumhuriyet Bayramı, şaka yaptım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Ne kaldı geri? Anneler Günü. Evet. Aşağıdaki cümleleri verilen ifadelerden uygun olanıyla tamamlayacağız. Yine mi? Milli bayramlarda nokta nokta süsleriz. Sınıflarımızı süsleriz. Milli bayramlarda okullarda nokta nokta yapılır. Tören yapılır. Milli bayramlar nokta nokta ve dayanışma içinde olunan günlerdir. Milli bayramlar birlik, birlik cevap. 29 Ekim'de nokta nokta ilan edilmiştir. Milli mücadeleyi ilan edilmiştir. Ha, Cumhuriyet ilan edilmiştir. Atatürk nokta nokta Samsun'da başlattı. Ne? Milli mücadeleyi her yıl 30 Ağustos nokta nokta olarak kutlarız. Zafer Bayramı. Evet arkadaşlar, bu bitti. Şimdi bu geldi. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. Tamam. Başını pencerede unutmuş. Bir gün Nasrettin Hoca arkadaşını görmeye gitmiş. Arkadaşının evine vardığı sırada arkadaşı pencereden bakıyormuş. Hocanın geldiğini görünce içeri çekilmiş. Eşine hoca geliyor, ona evde olmadığımı söyle demiş. Hoca zili çalmış. Adamın eşi kapıyı açmış. Eşim evde yok demiş. Bunun üzerine hoca eşine selam söyle. Bir daha evden giderken başını pencerede unutmasın demiş.
Nasrettin Hoca nereye gitmiş? Arkadaşını görmeye gitmiş. Evet. Arkadaşı hocanın geldiğini görünce ne yapmış? Hocanın geldiğini görünce içeri çekilmiş. Eşine hoca geliyor, ona evde olmadığımı söyle demişti. Nasrettin Hoca'ya kapıyı kim açmış? Kim açmış? Harbiden. Hoca. Hoca zili çalmış. Anladın mı? Aşağıdaki kelimeleri cümle içinde kullanalım. Pencere. Pencere. Pencere ne olabilir? Pencereden yolu izleyebiliriz. Arabaları izleyebiliriz. Kapı. Kapı. Kapıyı çalabiliriz. Arkadaş. Her gün zaten arkadaş oluyoruz. Her gün. Zil. Mesela okul zilimiz çalıyor. Eve gidiyoruz. Herkes toparlanıyor. Başla yazılı kareden başlayarak aşağıdaki yönergeleri takip edelim. Başla nerede yazıyor? Şimdi. 2 kare ileri git. 2 kare. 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 2 kare. 1, 2. Kulübeye ulaştı. Hadi bakalım. 2 kare sola. 2 kare sola. Bir kare. Ha. Bir kare sola, bir kare ileri. Nereye ulaştık? Eczaneye ulaştık. Peki bir kare ileri. Bir kare ileri. Bir kare ileri. Tamam. Ha, bir kare ileri. Bir kare sola. İki kare ileri git. Nereye ulaştık? Yine eczaneye. Ne oluyor? Bir kare ileri. Bir kare ileri. Tamam. Bir kare sağa. İki kare ileri. Bir, iki. Nereye ulaştık? Okula ulaştık. Bir kare ileri. İki kare sağa.
Bir kare ileri git. Nereye ulaştın? Fırına ulaştın. Bir kare sağa. Bir kare ileri. Nereye ulaştık? Hastaneye ulaştık. Değil mi? Yaptım. Eşitliği sağlamak için gerekli olan sayıları boş kutulara yazalım. 6 artı 1 eşittir. 6 artı 1 eşittir 4 artı 4. 4 artı 4 artı 2 eşittir boşluk artı 4 boşluk artı 4 eşittir 7 artı 2. 5 artı 2 eşittir 10 eksi boşluk. 13 eksi boşluk eşittir 3 artı 7. 16 eksi 4 eşittir 7 artı boşluk. 9 eksi 3 eşittir 7 boşluk. 3 eksi 2 eşittir 5 boşluk. Eşitliği sağlayan ile işlemleri örnekteki gibi yazalım. Tamam, yazacağız. 2 artı 8 eşittir 14 eksi 4. 10. O zaman ne yazacağız? 9 eksi eşittir 6 artı 1 7. Şimdi 9 eksi 2 9 eksi 2 6 artı 1 3 artı 4 artı 8 artı 1 18 artı 2 artı 9 artı 7 6 artı 7 artı 18 artı 5 18 eksi 18 artı 5 artı 9 4 artı. Şimdi son sayfa. Aşağıda isimleri verilen dini gün ve bayram adlarını ait olduğu ifadeyle eşleştirelim. Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı. Dini. Kadir Gecesi. Kurban Bayramı ve Aşure Günü. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazın. Dini bayramlarda akrabalar ziyaret edilir. Siz söyleyeceksiniz. Ben bekliyorum. Peki süre doldu. Dini bayramlarda sınıfımızı süsleriz. Doğru mu yanlış mı? Bekliyorum.
Peki. Dini bayramlarımızda dost ve akrabalar birbirini ziyaret eder. Doğru mu bu? Peki süre doldu. Dini gün ve bayramlar İslam dini için önemli ve özel günlerdir. Doğru mu yanlış mı? Söyleyin bakayım. Peki süre doldu. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün olan 23 Nisan dini bir gündür. Doğru mu bu?
Su gitmişti.
Peki. Kadir Gecesi ve Aşure Günü dini günlerimizdir. Doğru mu bu?
Apartman grubunda yazdılar mı? Su mu gitti?
Peki bayram öncesinde bayram temizliği yaparız. Doğru mu?
Karttan bitmemiştir.
Doğru mu? Söyleyin bakalım. Söyleyin bakalım. Neyse arkadaşlar. Video bitti. Bu kadardı. Görüşürüz.